Herkese merhaba arkadaşlar. Yüzde problemlerinin ikincisiyle beraberiz. Basit yüzde problemleri çözmeye başlayacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Yaş domates kurutulduğunda içindeki su oranı %20'ye düşmektedir. 80 kilogram yaş domatesden 60 kilogram kuru domates elde edildiğine göre yaş domatesteki su oranı yüzde kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 60 kilogram kuru domatesin %20'si su ise hemen 60'ın biz neyini bulmamız gerekiyor? %20'sini bulmamız gerekiyor. O da 5'te 1'i olar 12. Demek ki 12 suymuş. 12 su varsa 48'i de artık domatesin kendisidir. Sonra diyor ki 80 kilogram yaş domatesden 60 kilogram kuru domates elde edildiğine göre yaş domatesdekini bulun. Şimdi arkadaşlar buharlaşan su da 20 kilogram olduğuna göre başlangıçta ne varmış? 32. <laughs> Yani 20 artı 12'den 32 bizim için ne kilogram su olduğu söyleniyor. 32. O zaman buna göre su oranını ben nasıl bulurum? 80'de 32 durumuna bakmam gerekiyor. Bu da arkadaşlar ben burada sadeleştirmemi yapayım. 80'e o 10, 16'da 5 kere var. 16'da 2 kere var. O zaman yüzde hesabını vurmam gerekiyor. 20 ile genişletmem gerekiyor. Buradan da %40 olarak doğru cevabı buluruz arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda sınıftaki öğrencilerin %10'u gözlüklüdür. Bu sınıfa gözlüklü 10 öğrenci daha katılırsa gözlüklü öğrenciler sınıfın %28'i oluyor. Buna göre başlangıçta sınıfta kaç gözlüksüz öğrenci vardı? Şimdi arkadaşlar biz şurayı şöyle bir ayıralım 2 saniyeliğine. Şöyle şuradan ayıralım. İlk önce gelin biz sınıf mevcuduna 10x diyelim. Tamam mı? Mevcudumuza 10x diyelim. Tamam. Şimdi gözlüklü öğrencilerin sayısı %10'u ise o zaman gözlüklü şöyle okey dersem ben buna x diyebilirim. 10 gözlüklü daha katılırsa sayımız ne olacak arkadaşlar? X artı 10 olacak değil mi? 10 gözlüklü daha katıldığında. Peki sınıf mevcudu bu durumda ne olacak? X artı sınıf mevcudu da artacak. X artı 10 olacak. Bu %28'miş. O zaman 10x artı 10'da x artı 10 dediğimiz arkadaş %28 olduğuna göre ben burada gerekli sadeleştirme 4'e böl arkadaşım 7 kere var. 4'e böl 25. Burada 5'ler var. 5 sadeleştirmesini yapalım direkt.
2x artı 5. Burası da bana 5 getirdi. İçler dışlar çarpımını burada yapmak istiyorum. 5x artı 50 eşittir 14x artı 35. 35'i at buraya, 15 geldi. Burada da direkt x'i kaç olarak buluyoruz arkadaşlar? 15 olarak buluyoruz. Bir yerde hatamız mı var? 5x artı 50. 4'e böl 7, 4'e böl 25, 5'e böl 5, 5'e böl 2x artı 2 olacak. Çok pardon arkadaşlar. Arada oluyor öyle dalgınlıklar. Evet, 5'e böldük burayı. 2x artı 2 geldi. Şimdi içler dışlar çarpımını yapalım. 5x artı 50 eşittir 14x artı 14. Doğru mudur? Evet. O zaman tekrardan kontrol edelim. 5x artı 50. Evet. Şöyle dışlar çarpımı. 14x artı 14. 5x'imizi buraya verdik. Burası kaç geldi arkadaşlar? 9x. Buraya da 14'ü attığım zaman kaç gelecek? 36. Bu durumda x'i kaç olarak buluyorum? 4 olarak buluyorum. Evet. Tamam. Şimdi arkadaşlar buna göre sınıf mevcudum benim için artık kaç olacak? 40 olacak. 40. Biz buna öyle dedik çünkü. O zaman gözlüklü öğrenciler bu durumda kaç alacak arkadaşlar? 4 olacak. Gözlüksüzler de 40'tan 4'ü çıkarırsam 36 arkadaşlar bizim için doğru cevap olacak. Evet, bir sonraki sorumuzda Esma bir miktar paranın 2 bölü 5'ini, Emel ise 3 bölü 5'ini harcıyor. Emel'in harcadığı para Esma'nın harcadığı paranın yüzde kaçı fazlasıdır? Şimdi biz arkadaşlar Esma'nın harcadığı parayı 2x desek. Buna 2x desek. Emel'in harcadığı paraya da hemen rengimizi değiştirelim, karışmasın ortalık. Buna 2x diyelim. Emel'inkine de 3x diyelim, tamam mı? Diyebilirim yani katlardan. Şimdi Emel Esma'dan x kadar daha fazla para harcamış. Onu görüyorum. O zaman 2x de x dediğim arkadaş 1 bölü 2 olacak. Bu durumda da %50 arkadaşlar direkt bizim doğru cevabımız olacak. Bir sonraki sorumuza geçelim arkadaşlar. Bir okuldaki kızların sayısının erkeklerin sayısının oranı 1 bölü 3'tür. Kızların %20'si handbol oynuyor. Handbol oynamayan kızların. Arkadaşlar biz sınıfa 100 diyelim direkt. Tamam. Şimdi kızların sayısı K. Erkeklerin sayısı 3K oluyor bu durumda. 1 bölü 3'ü ben böyle yönlendirebilirim. K bölü 3K'dan 4K. Arkadaşlar 100 ise K'yı 25 olarak buluruz. Bu durumda ya bizim erkeklerimiz 25 oldu. Kızlarımız da 75 oldu bu durumda.
Pardon. Ne diyor? Kızların erkekleri oranı. Erkekler bunlar, kızlar bunlar. Kızlarımız bu durumda 25, erkeklerimiz 75. Şimdi kızların da %20'si yani 5'te 1 oynuyormuş. O zaman 25 çarpı biz buna 5'te 1'ini bulursak bu kaçtır arkadaşlar? 5 gelir. O zaman demek ki 20'si oynamıyormuş. O da %20'sidir arkadaşlar. Direkt sınıfa 100 demiştik çünkü. Direkt buradan söyleyebiliriz. Kalemimizi bir tık inceltelim olmadı. Evet, bir sonraki sorumuz. Bir sınıftaki öğrencilerin %99'unun kırmızı kalemi vardır. Kırmızı kalemi olan öğrencilerin bazıları sınıftan çıkıyor x kadarı. Kalan öğrencilerin %96'sının kırmızı kalemi olduğu gözleniyor. Sınıftaki öğrencilerin yüzde kaçı dışarı çıkmıştır? Şimdi arkadaşlar biz öğrenci sayısına gelin 100x diyelim. Şimdi olsun. Şimdi 99x'in neyi varmış? Kırmızı kalemi. Şimdi y tane çıksın arkadaşlar sınıftan. 99x eksi y. Yani sınıftan da aynı şekilde mevcuttan da 100x'ten de y çıkmış olacak. Bunun bana ne olduğu söylenmiş? %96 olduğu söylenmiş. Tamam. O zaman ben buradan gerek sadeleştirmelerimi yapayım önce. Ben burayı nereye bölebilirim? 4'e bölebilirim. 4'te buralar 25 olur. Burası 24 olur. Bundan sonra çarpma yapayım. 100 kere 2500 bir tane 25 çıkar. 2475x. Eksi 25y eşittir. 24 ile 2400x eksi 24y. Bunu buraya atarsam direkt y gelir bana. 2400'ü de buraya atarsam buradan ne gelir? 75x. O zaman benden istediği şey 100x'te y'yi soruyor arkadaşlar. İstediği o. 100x'te y. Arkadaşlar biz de bunu 75 olarak bulduk zaten. 70x bölü 100x. Bu da %75 doğru cevabını çok rahat bir şekilde bize getirecek arkadaşlar. Evet, bir sonraki problemimize geçelim. Kredi almak için bankaya kredi başvurusu yapan Ali Bey 8.000 TL kredi çekip çektiği miktarın %3'ü kadar masraf ödedikten sonra her ay 450 TL olmak üzere 22 ay ödeme yapıyor. Bu verilere göre Ali Bey 80.000 TL'lik kredi için toplam kaç para ödemiştir? Tamam. Şimdi arkadaşlar Ali Bey kredinin masrafını ve taksitlerini ödüyor değil mi? Masrafı biz burada düşünürsek masraf diyelim. Bu durumda ne olacak? 8000 çarpı %3. 2 0 gider, 2 0 gider, 240 gelir buradan. O zaman taksitler toplamımız 22 çarpı 450'den burası 450 olacak.
450'den. Bu kaç geliyor? 99, evet, 0 0. 9900. Şimdi toplam o zaman bu 9900 artı bir de masrafımız 2240. <coughs> Buradan da 0,4. 1 0 1 10.140 ödemiş olacak. Yani Adana bizim için arkadaşlar doğru cevap olacak. Evet, bir sonraki sorumuz fabrikadan 50.000 TL'ye çıkan bir araç %70 ÖTV ve %18 KDV uygulanırsa kaç paraya çıkıyor? Şimdi arkadaşlar 50.000'e araç fabrikadan çıkıyor. Çarpı %70 çarpı yüzde KDV'sini uyguluyorsun ya. Hani %170 artı %80'de KDV durumu var. %110, pardon %80'de %118. Bakıyorum. %18, %70 doğru. Şimdi o zaman gelin biz bir sadeleştirmeler yapalım. Kaç tane? 4 tane sıfırı şuradan götürelim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane gitsin buradan. O zaman 5 çarpı 17 çarpı 118'i çarpalım. Burada ne geliyor karşımıza? 0 kere var. 0 kere, 3 kere, 0, 0, 1 kere var. O zaman kaç TL'ye satıldığı nasıl satılıyormuş arkadaşlar? 100.300 TL'ye satılıyormuş. Vay be. 50 milyarlık aracımız bizim için harbiden böyle bir durum alıyormuş demek ki. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.